E, merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, profil kesim listesini nasıl oluşturacağımızı ve oluşturduğumuz kesim listesini kendimize göre nasıl özelleştirip bir şablon halinde kaydedeceğimizi göreceğiz. E, hazır oluşturduğum profiller var burada. E, SolidWorks'te daha önce ben hazırladığım şu profiller sekmesinden. E, bunu biliyorsunuz. E, üç D Sketch'le tek part halinde e, bir bütün olarak yapıp bunu imalata verirken e, bir kesim listesi oluşturmamız gerekecek. Bu kesim listesini o e, teknik resme atıp bir kesim listesi oluşturacağız şimdi. E, ben bir teknik resim sayfası açıyorum buradan. E, tamam diyorum. E, buradan uygun bir antet seçeyim. A üç olsun. E, herhangi bir antet çağırıyorum buraya. E, çok önemli değil. E, izometrik görüntüsünü buraya atıyorum ben. E, daha iyi görünmesi için şu, şu görüntüsünü seçeyim. E, biraz da ölçeğini değiştireyim. Çok da küçük kalmasın. Evet, şimdi e, bu oluşturduğum profillerin kesim listesini oluşturacağım. E, SolidWorks'un kendi veri tabanında hazır bir e, kesim listesi şablonu var. E, biz ilk önce onunla yola çıkacağız. Burada tabloların altında profil kesme listesi diyor. Buna tıklıyorum. E, benden neyin kesim listesini çıkaracağımı soruyor. Ve parçamın üzerine bir kere tıklıyorum. E, buradan gördüğünüz gibi cut list diye SolidWorks'un e, otomatik bize sunduğu bir e, şey var. Buradan konumuna bakıyoruz. Bir kesim listesi var. Ben buna OK diyorum ve alıyorum buraya. Burada SolidWorks'un bana verdiği özellikler şu. E, öğe numarasını vermiş, miktarını vermiş, e, tanımını koymuş ve parçaların e, uzunluklarını vermiş. Ben bunu otomatik olarak e, bir balon atadım. İşte her bir parçanın e, balonu gelmiş gel, gelmiş oluyor. Her birini numaralandırmış oluyorum aslında. İşte buradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı tane parçam var ve altısını da burada numaralandırıyorum. E, şimdi her şey hoş güzel. Siz burada belki e, işte atıyorum e, eklemek istediğiniz ya da çıkarmak istediğiniz bir e, sekme olabilir. Kendiniz e, bir cut listenizi oluşturup kendinize göre bir kesim listesi oluşturmak istiyorsunuz. Size özel olsun istiyorsanız. Bu SolidWorks'un bize bıraktığı bir kesim listesi. Ben şuradan bir tane daha oluşturuyorum. Yine parçamı seçiyorum. Ee, bunu da şöyle bir yere koyayım. E, antetin dışında kalsın. Çok da önemli değil. Ee, buradan üzerine sağ tıklıyorum. Ekle diyorum. Ee, sağ ya da sol, siz ne tarafa eklemek isterseniz bir satır eklemiş oluyorum. Sütun eklemiş oluyorum, özür dilerim. Sağ sütun diyorum.
Bunun üzerine tıkladığımda burada bir takım özellikler çıkıyor karşıma. İşte öğe numarası var zaten burada, miktar var, kesim listesi adı, kullanıcı tanımlı. Bir de burada e, kesim listesi öğe özelliği var. İşte özel özellik dediğimiz buradan tanımlayacağımız. Burada ne var? Açı var, açı yönü, e, açıklama kısmı, malzeme falan. E, bunun haricinde bunların hiçbiri atıyorum işinize yaramadıysa e, buradan geliyorum. Ekstra malzemesine atayım dedim. Burada bir de malzeme sütunu eklemiş oldum. E, siz e, aradığınızı bulamadınız burada. İşte malzeme dışında başka bir şey de tanımlamak istiyorsunuz. E, bunu katı model üzerinde nasıl ekleyebiliriz onu da göstereceğim size. E, buraya yansıması için. Bir de SolidWorks'ün kendi kütüphanesinden çektiğimiz profiller olduğu için e, şu ismi de değiştirmek istediğinizde bunun üzerine çift tıklarsanız buradan değiştiremezsiniz. E, bunu gelip katı model üzerinden değiştirmemiz gerekiyor. E, buradan görüntü kayboldu. Hemen şu sayfamı bir güncelleyeyim. Biraz da ekran kartımdan kaynaklı. Hı. Şuradan geri geliyorum. Evet. Tekrar ben katı modelimin üzerine gidiyorum. Şu katı modelde şurada kesim listesi var. Ee, bu arada kesim listesini oluşturmaya çalıştığınızda teknik resim kısmında eğer bir kesim listesi karşınıza çıkmıyorsa kesim burada katı model üzerinden kesim listesine tıklayıp şurada otomatik güncelle, işte kesim listesini e, güncelle kısmının açık olduğundan emin olun. Ben bu kesim listesinin altına bakıyorum. Bunlar gruplara ayrılmış profiller var burada. E, altı tane grup vardı. Bir tanesine tıklıyorum ben, özellikler diyorum. İlk başta çıkan. Bu e, benim kesim listesinde gördüğüm özellikler aslında. E, ben buraya ne eklemek istiyorum? E, atıyorum ben buraya ağırlık eklemek istiyorum. İşte ne olacak? Ağırlığımın karşılığı kütleyi seçiyorum. İşte bir profilin ağırlığını eklemiş oldum ben buraya. Aynı şekilde bunlara da siz istediğiniz, e, dilediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. E, gelelim orada kullandığımız işte isim, SolidWorks'un tanımladığı isim. Ben buraya geliyorum. E, uzun uzadıya bir isim var burada. Kontrol A diyorum. Siliyorum bunu. İşte nedir bu? kırk çarpı kırk çarpı dört metre diyorum. Kutu profil. Buna OK diyorum. Ve bunun e, malzeme listeme yansıyıp yansımadığını görmek için tekrar teknik resme gidiyorum ben. Evet, bakın arkadaşlar, adını değiştirdiğimiz E, kısım burada değişmiş oldu. Ve biz oradan bir de sütun eklemiş olduk ekstradan. Şimdi buraya sağ tıklıyorum. Tekrar sağ tarafına bir sütun ekle diyorum. Şurada yine özellikler kısmında burada ağırlık yoktu. Ben katı model üzerinde ağırlığı eklediğim için burada ağırlık da gelmiş oldu. Bakın e, burada ağırlık kısmı da var. E, bir sekme daha eklemiş olduk. Bunu kendimize göre düzenledik. İşte dilediğinizi ekleyip dilediğinizi çıkardınız burada. En son e, ve sürekli bunu kullanmak istiyorsanız geliyorsunuz bunun üzerine e, bir kere sağ tıklayıp farklı kaydet diyoruz. Ama tabii bu kesim listesinin konumuna gitmesi gerekiyor. Bunu yapmanın en kolay yolu da tekrar şu kesim listesine gelip profil kesme listesi deyip şurayı seçiyorum ben. Bakın şurada çıkan kısımdan e, dosya konumunu görmek için şu yıldıza tıklıyorum. Buradan linki kopyalıyorum. İptal diyorum. Bunun üzerine sağ tıklayıp farklı kaydet diyorum. Ve kopyaladığım konuma bunu göndermek istiyorum. Ne diyorum ben buna? Kesim listesi diyorum. Ve kaydet diyorum. Ve kaydetmiyor bunu. İşte bir izin almam gerektiğini söylüyor. Ben buna hayır diyorum. Bunu masa üstüne kaydediyorum. Bu tarz hatalar genelde çıkıyor SolidWorks'te. Bununla çok sık karşılaşabiliyorsunuz. Masa üstüne bunu kesim listesi olarak kaydediyorum. Geliyorum masa üstüne kesim listesi olarak kaydettiğim yer. Kopyaladığım linki şurada bir klasöre koyuyorum. Buradan ve bunu alıp içerisine sürüklüyorum. Devam diyorum ve bunu bu tarafa doğru atmış oldum. Şimdi tekrar geliyorum. Dosyamın içerisinde şu an benim oluşturduğum kesim listemin olması gerekiyor. Buraya geliyorum tekrar. Profil kesme listesi diyorum. Bunu seçiyorum. Buradan linkine geliyorum. Bakın burada kesim listem var benim. Aç diyorum ve buna OK diyorum. Bunu bir kere de mahsus kaydettiğinizde her seferinde istediğimiz satırlarda, istediğimiz sütunlarda satır sütun ekleme yapıp özel özellik ekleyip ve işte katı model üzerinde yaptığımız değişiklikleri buraya yansıtabiliyoruz. Ee, bu şekilde bir kesim listesi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.